Silent scan.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Fark ettiyseniz saçımı boyadım ama belli olmuyor. Neden? Çünkü bakıra boyadım ve saçım koyu renk olduğu için kahve bakır gibi duruyor. Her neyse, bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün alıp da uzun zamandır biriktirdiğim kıyafetleri deneyeceğim. Ama bunların hiçbirini hiçbir şekilde giymedim. Çünkü hiçbirini hangi kafayla aldığımı bilmiyorum. <laughs> O yüzden hepsini şimdi deneyeceğim. Size göstereceğim. Zaten bakın hangisi iyi hangisi kötü. Bunların hepsini dolap uygulamasında satışa, satışa konuşamadım, satışa sunacağım. İnşallah alırlar da elimden gider. Gerçekten bedava vermeye bile razıyım. Çünkü giymiyorum. Hiçbir şekilde seneler geçti giymiyorum. O zaman neyse, hemen ilk kıyafete geçelim. Bakın ilk kıyafet bu. Ben bunu geçen hafta aldım, tamam mı? Geçen hafta böyle eteğini tuttum elimde. Aşırı güzel geldi gözüme. Hazır dedim almışken üstünde alayım, takım olsun. Ben bunu bir yerde giyerim dedim. Annem dedi ki alma, sen bunu nerede giyeceksin? Ben de dedim ki bir yerde giyerim, bulurum ben dedim. Ama hiçbir yerde <laughs> bulamıyorum. Nerede giyeceğim hiçbir şekilde bir fikrim yok. Çok bir para ödemedim zaten, ben bunlara seksen lira falan verdim. <laughs> Ama gerçekten içim yanıyor şu an çünkü geri alma da yoktu. Koronadan dolayı alım yapmıyorlarmış. İade de yapmıyorlarmış, değişim de yapmıyorlarmış. Ben ne yapacağımı hiç bilemedim. Zaten bunun önü bu şekilde değil, biliyor musunuz? Bunun önü şöyle. Bakın şurada, ay şunu düzelteyim. Şurada şey var ya, böyle fermuar var. Fermuarı önde, tamam mı? Böyle dekoltesi var yani şöyle bir şekilde fermuarlı dekoltesi var ama ne bileyim çok açık geldi gözüme. Zaten bu kısacık bir etek fark ettiyseniz. O yüzden dedim çok da şey olmasın, abartmayayım dedim. Nerede giyeceğim hiçbir fikrim yok. Gerçekten aldığıma çok pişmanım. Bir de size diğer şeyleri göstereyim. Bak kıyafetleri göstereyim. Dedim içinde hazır böyle bir şey varken üstüne de bunu giyeyim. Ben bunu geçen sene aldım. Keşke almasaydım. Hiçbir şekilde giymedim. Mesela bir düğüne giderken giyilmez. <laughs> Çok değişik duruyor ya da e, dışarı çıkarılırken de giyilmez. Abartı duruyor. Ayıya benziyorum. <laughs> Çok iğrenç geliyor gözüme bu ceket. Baksanıza. Yani her şekilde abartıya kaçıyor ve hiçbir yerde giyilmiyor. Ben bunu neden aldım cidden? İlk alırken bakın hatırlıyorum şöyle almıştım. Oha çok güzel yapmıştım. Böyle kafamda da böyle ceket tarzı bir şeyler alma vardı. Böyle büyülendim herhalde ben bu ceketten. Aldım bunu, tamam üstüme giydim. Altında da eşortman vardı o zaman. Eşortman da çok güzel durdu. <laughs> Sonra eve geldim, denedim ve pişman oldum. Değiştirmedim de. Neyse kardeşime veriyorum. Kardeşim böyle düğüne bile giderken <laughs> giyiyor bunları. Ama ben bunu hiçbir şekilde giymiyorum. Hiçbir şekilde de kullanmadım. Evde bile giysem <laughs> giyilmiyor. Dışarıda zaten giyilmiyor. O pişmanım arkadaşlar. Şu üçlüden pişmanım. <laughs> Bir de diğer kıyafetleri göstereyim. Bakın bu bence o kadar kötü değil. Göreceksiniz.
Evet, o kadar kötü değil. Diğerindense bu bir yere giderken falan giyilebilir. Mesela ben bunu geçen sene tatile gittiğimde yazın giymiştim ama bir kere giymiştim. Bir kere dediysem de on dakika falan durmuştu. Sonra donup zaten geri üstüme başka bir şey giymiştim. <laughs> Yani bunu da hiçbir şekilde giyemiyorum. İki sene önce falan almıştım. Keşke almasaydım. Yemin ederim pişman oluyorum. Her aldığımda böyle pişman oluyorum. Hevesli hevesli bakıyorum böyle çok güzel geliyor gözüme. Deniyorum, çok hoş oluyor orada. Ama eve gelince deniyorum ve bence benim psikolojimi bozuyorlar. Bakın ben her şekilde beğeniyorum ya, evdekiler böyle kötü deyince bence benim psikolojim bozuluyor. Ben o yüzden şey yapıyorum. Her dakika böyle kötü falan diye. <laughs> Şimdi bakın bir de bundan sonraki kıyafetler daha berbat. Bir de onları göstereyim. Bir de size şeyi söylemeyi unuttum. Bunu var ya iki sene önce ya da geçen sene tüm kızlarda bu kıyafet vardı. Bir kızlar rastladım bunun üstünü giymiş, altına pantolon giymiş. Evet güzel durmuştu da. Ama şimdi herkeste var ya çok böyle şey geliyor ya, herkes herkes gibi geliyor bu kıyafet. O yüzden hiç giyesim de gelmiyor. Ama çoğu kızda vardır. yüz kız çevirin şu yoldan. Yani otuzunda vardır bu kıyafet, emin olun. Ya bundan ya da başka renginden kesinlikle vardır. Çünkü modaydı yani. <laughs> Geçen sene ya da ondan önceki sene modaydı bu. Bir tane tayt var. Bu taytı aldığımdan beri giymedim. O kadar birbirine yapışmış ki sese bakın. Yapışmış giymemekten. Tayt açıyorum. Duyuyorsunuz. O kadar yapışmış yani tayt birbirine. Hiçbir şekilde giymedim çünkü aldığımdan beri. İçi yünlü. Gördüğünüz gibi yün mü, kadife mi bir şey deniliyor ya. Ondan dışı da deri zaten o kadar iğrenç duruyor ki. Yani bacakları aşırı kalın gösteriyor. Hemen onu göstereceğim şimdi, durun. Ay, size de her dakika durun diyorum da zaten siz duruyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Arkadaşlar ben salak mıyım? Çünkü baksanıza ben bunu bir ay önce aldım. Altındaki deriyi mesela e, dört sene önce falan aldım. İçindekini de geçen sene almıştım. Tamam, üstündeki güzel, altındaki çok iğrenç. Bence içindeki de hiçbir şeyle olmuyor. Ama böyle kombinleyince mesela güzel durdu. Bakın böyle yapınca bir yere giderken mesela ben bunu giyerim. Ama bu herkeste var. Herkeste olduğu için çok herkes gibi oluyorum. O yüzden giymeyeceğim gibi geliyor. Ama giyerim ya. Böyle yapınca güzel oldu da tek başına çok kötü duruyordu. Mesela bu deri şu an beni yakıyor. Hava buz gibi ama yanıyorum şu an. O kadar sıcak tutuyor ki. Çünkü üstü deri, içi kadifemsi gibi bir şey, hiç bilmiyorum. Bilemedim. Sanki böyle güzel oldu gibi geldi. Ama kameradan <laughs> öyle geliyor şu an. Bakacağım ya. Belki ama kesinlikle altındakini ve bunu satacağım. Satmayı düşünüyorum ama bunu satmayacağım. Bunu giyerim ben. Bir tane daha var ama bunu gerçekten beğeniyorum ama hiç giymedim.
Baksanıza ya, deri tayta. Aşırı iğrenç duruyor <laughs> böyle. Bir de üstündekine bakın. Çıkarınca çok kötü durmadı mı sizce? Bence çok kötü durdu. Aşırı kötü durdu. Yani hem beni kilolu gösterdi hem böyle yapısız bir şekilde gösterdi. Biliyorsunuz vücudum bu şekilde değil. Ve bu da tamam, mavi bir cinle güzel olabilir. Ama çok çirkin oldu böyle de ya. Var kameraya çıkmaya zaten utanıyorum şu an bu şekilde. Şu an böyle birleşik gibi duruyor. <laughs> İğrenç duruyor. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Kapıdan geçerken anneme şunu taktıracaktım, kolyeyi. Kapıdan geçerken bu mükemmel deri taytım kapıya cart diye yapıştı. <laughs> O kadar iğrenç bir tayt. Her neyse, bu üstündeki şöyle duruyorum ki gözüksün diye. Normalde böyle kullanılıyor sanırım. Böyle mesela şurada şey var, bunu bağlıyorsun böyle. Şöyle duruyor, güzel duruyor. Ben bunu mamcinlerle falan güzelleştiririm. Bunu o yüzden giyeceğim. Daha zaten geçen hafta aldım, iki hafta önce aldım ama hiç giymedim. Ama ben bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bence bu şekilde daha güzel duruyor. Ay yoruldum lan böyle durmaktan. Şöyle durayım. Bir de bir tane ceket var. sekizinci sınıfta almışım. Yani beş sene önce. Onu giyeceğim. O aşırı iğrenç. Onu hiçbir yerde giymedim. Bakkala giderken bile giymedim. <laughs> Onu göstereceğim bir de. Arkadaşlar videoyu izlerken fark ettim. Üstümdeki çok iğrenç duruyormuş. Ben bunu da koyacağım. <laughs> Bunu da giymeyeceğim. Aşırı iğrenç duruyormuş ya. Belki evet herkesin zevkleri falan farklı. Belki alan çıkar yani beğenen çıkar. Ama ben beğenmedim hiçbir şekilde. <laughs> Of ya. Gerçekten çok böyle ay duramadım bir dakika. Şu tayttan dolayı duramıyorum. Çok kötü duruyor ya. Gerçekten geçen hafta o kırmızı etek ve üstle birlikte zararlı bir alışveriş yapmıştım ben kafamda. Arkadaşlar bakın eskiden zevkim ne kadar iğrençmiş. <laughs> Geçen sene değil de geçen seneden önceki sene almıştım ben bunu. Bunun rengini hiç giymedim ama bunun sarısı var. Göstereyim durun. Nerede? Bunun sarısı var, aynısı. Sarısını ben bunu çok giydim. Ama bunu bir kere giydim sadece. Ve sarısını giymeye herhalde gerek duydum. Bunu ne bileyim ya. Herhalde uyduramadım bir şeyle. O yüzden giymedim. Ama ne bileyim. Çok ne bileyim diye kullandım bu kelimeyi ben. Gittikçe iğrençleştiği için kameraya çıkmayı utanıyorum. <laughs> Bir tane ceket var, onu da göstereceğim şimdi. Bakın bu ceket, ben bunu beş sene önce almıştım sekizinci sınıfta. Hiç giymedim. Çünkü hiçbir şeyle uyduramadım, beğenmedim. Altındakini geçen sene aldım. Geçen sene değil de ikinci, iki sene önce falan aldım onuncu sınıfta. Gerçekten çok iğrenç bir etek. Neden ben bunu almışım? Duruşuyla basenli gösteriyor. Ondan sonra önden iğrenç duruyor. Yanına arkadan mesela daha iğrenç duruyor. Gerçekten çok iğrenç bir etek. İkisi rengi uydu mu? Evet uydu ama ben bunu hatta satmam bile, direkt çöpe atayım ben bu ikisini. <laughs> Gerçekten insanlara bir iyilik yapmış olurum. Hem kendime hem insanlara. Göz böyle estetik açısından. Çok iğrenç bir şey. Fark ettiyseniz ben eskiden gerçekten zevksizmişim giyinirken.
Şimdi bakarken bu ne diyorum? Cidden bu benim dolabımda neden var acaba? Bunu çöpe atmak varken. Baksanıza. İçinde şu an bir şey yok. Duruşunu gösterirdim de. O yüzden şimdi bir şey olmadığı için açmıyorum ama bildiğiniz böyle normal ceket yani. Hiç güzel değil. <laughs> Gerçekten hiç güzel değil. Eteği ben ilk aldığımda beyaz bir kısa kolluyla kombinlemiştim. Biraz hoşuma gitmişti o zamanlar. Herhalde çocuk haklı, çocuk haklı olduğu için böyle daha böyle hani şunu giyeyim şunu giyeyim diye insan özenir ya, herhalde o şekilde özendim ve aldım. <laughs> Pişman mıyım? Tabii ki de pişmanım. Neyse ya. Böyle bir kapanış yapmak istemiyorum. O yüzden başka bir şey giyip de geliyorum. Arkadaşlar şu an saçımı başımı aldırış etmeyin. Gerçekten bu kıyafetle böyle sanki birazdan sahneye çıkacak gibi hissediyorum. Baksanıza böyle sanki eskilerde olurdu ya, böyle giyinirler, şey yaparlar. Sonra çıkıp şarkı söylerler. Onlar gibi oldu. <laughs> İğrenç. Evet arkadaşlar, size bu mükemmel kıyafetimle veda etmek istedim. <laughs> Daha çok var böyle alıp da giymediğim kıyafetler. Ama şimdi çekersem akşam olacak. O yüzden daha akşama kadar bunları toplayacağım, katlayıp tekrar böyle dolaba falan koyacağım. Her neyse, part ikinin gelmesini istiyorsanız bu alıp da giymediğim kıyafetlerle çekerim isterseniz. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda, sonraki videoda konuşmayı unuttum. Bir sonraki videoda Türkçe nasıl öğreniyorum <laughs> onu şey yapacağım. Her neyse. Hoşçakalın.